Haşdi Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı'nın lağvedilmesi ve Doğu Dicle Operasyonlar Komutanlığı'na bağlanması ile ilgili çıkan kararı Türkmenler protesto etti. Kerkük Havalimanı Caddesi'ni trafiğe kapatan göstericiler çadırlar kurarak kararı protesto etti. Protesto büyüyünce olumlu sonuç getirdi. Haşdi Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı'nın lağvedilmesi sorununun çözüme varmasının ardından protestocular kurdukları çadırları kaldırdılar. Objektifimize konuşan Türkmen vatandaşlar karardan vazgeçilmesini memnuniyetle karşılayarak sabahın erken saatlerinden kendileriyle beraber olan Türkmeneli Televizyonu'na teşekkür etti.
Tabii biz bildiğimiz kimin Qiyadet Mahver Şimal Haçd Türkmenini temsil edir. Bizim e, Türkmen bölgelerinde. Yani başka bir qiyadeyden e, katmak özünü Türkmenin hakkını yemekti. Ve biz binlerce verdiğimiz gençleri hakkını yemekti. Ya, güzel gençlerimizi yaralı verdik, şehit verdik. Ve bu işe millet razı olmadı. Hamdolsun gençlerin de amacları, yorgunlukları boşa gitmedi. Bağdat'tan çok güzel bir haberler eşittik. Gençlerin tam istedikleri oldu ve Türkmenin hakkı ilinmedi. Qiyadet Mahver Şimal kaldı. Ve biz de çok taban teşekkür ederiz Türkmen kanatından sabahın erken vaktiyle bizimle duruptu indiye kimin.
Eşitti Bağdat'tan bazı kararat dünenden alındı. Haber geldi bizim ki innu mihvarı tahvil ettiler ayrı cihaya. Türkmen halinden çıksın ve biz buna kabul etmedik ki gençler, hepsi büyükler, küçükler, hepsimiz çıktık şari'a. Dünenden mühlet verdik hükümete. Hükümet biraz tahir mutalibimize karar verdi. sekiz saatten sonra biz bir dağlıqda çadır kurduk. Özünüz gördüğünüz kimin. Ve sonra Bağdat'tan kuvvet geldi. Heyet Haşidi gönderdi. Reis Vüzara kuvvet gönderdi bura. Ve telefon çaldılar bize, büyüklerden geldi. İnno hall oldu. Neticeye ulaştık. İyi neticeye kuvvet Türkmaniye oldu. Daha kuvvetli oldu. Daha güçlü oldu. Ve biz de onun üzerine indi çadırlarımızı yığırıq.